En hakiki düşmanlarımız kalbimizde yaşayan üç şeydir. Hırs, haset ve kıskançlıktır. Hak'tan korkanın korkusu arttıkça kalbi ona korkuyu unutmayı öğretir. Onu Hakk'a yakınlaştırır, ona müjdeler verir. Fazla gülmeyene heybet verilir, sağa ve sola bakmayana edep verilir, fazla konuşmayana ise hikmet verilir. Merhametten mahrum olan her türlü hayırdan mahrumdur. Allah bir kulun dua etmesine izin vermişse mutlaka kabulünü de murat etmiştir. Allah sevdiği kulunun kalbini sevdiği kulunun kalbiyle birleştirir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Üç kişi bir aradayken diğerini bırakıp ikisi fısıldaşmasın. İstemez misin ey Ömer? Dünya onların olsun, ahirette bizim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yumuşak söz sadakadır. Ey hanımlar! Şeytan feryadından sakınınız. Gözden gelen yaş Allah'tan ve merhamettendir. Elle olan ve dil ile olan şeytandadır. Geceleyin horozların ötüşünü işittiğiniz zaman Allah'ın ihsanından isteyiniz. Çünkü bunlar bir melek görmüşlerdir. Geceleyin eşeklerin anırmasını işittiğiniz zaman da şeytanın kötülüğünden Allah'a sığınınız. Çünkü onlar bir şeytan görmüşlerdir. Hiçbir nefis sahibi canlı yoktur ki üzerinden yüz yıl geçsin. Biri diğerine ihanet etmedikçe iki ortağın üçüncüsü ben olurum. Biri diğerine ihanet etti mi ben aralarından çekilirim. Sonra şeytan gelir.
İman edip hayırlı işler yapanların son duaları, alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun cümlesidir. Cennete ilk çağrılacak olanlar, bollukta ve darlıkta hep Allah'a şükür eden hamdçılardır. Allah'a hamdü sena ile başlamayan her mühim işin feyzi ve bereketi olmaz. Nazar ve nefes az kaldı, kaderi geçecekti. Nefes ve nazardan Allah'a sığının. Kabe-i Şerif yıkılarak taşları denize atıldığı vakit, işte o zaman da korkunç alametler olur. Ahir zamanın evliyaları beş vakit namazını kılan gençlerdir. Sen babanın yerine hacca git. Hayrın artıramazsan şerrini de artıramazsın. Sahibinin ağzından lanet çıktığı zaman bakar, eğer yönetildiği kimse de kendisine yol bulursa ona gider. Aksi halde kendisinden çıktığı kimseye döner. Kim Allah'ın kullarının kendisi için ayakta dikilmesine sevinirse, ateşten bir eve hazırlansın. Söz verirken acele etme, çünkü söz namustur. Sevdiğin şeylere sahip değilsen, sahip olduğun şeyleri seveceksin. Fakirin yemek bulabilmek için metrelerce yürüdüğü, zenginin ise yemeği sindirebilmek için metrelerce yürüdüğü tuhaf bir dünyada yaşıyoruz. Ben Ömer Hançeri. Bir kadının gözleri bir erkeğin zulmünden dolayı yaş dökerse, melekler attığı her adımda o adama lanetler yağdırır. Hazreti Ali radıyallahu anh. İncittiğiniz insanın ve kırdığınız gönlün bedduasından korkun. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ne güzel demiş eskiler. Umma ki küsmeyesin.
Allah'ım bütün işlerimizin sonucunu güzel eyle. Bizi senden başkasına muhtaç eyleme. Amin. Allah'ım birbirine dua eden kullarının dualarını kabul eyle. Dua sahibine de kardeşi için istediğini nasip eyle. Rabbim beni sevginle rızıklandır. Allah'ım ben yanlış isem gönlüme doğruyu düşür. Kardeşlerim yanlışta iseler onların gönlüne doğruyu düşür. Ama bizi birbirimize düşürme. Allah'ı zikredenle etmeyenin farkı diriyle ölünün farkı gibidir. Allah'ı anın, onu anmak şifadır. Değil mi ki hiçbir şeyin hiçbir şeye yetmediği yerde Allah, Allah her şeye yeter. Allah hayrını dilediği kişiyi sıkıntıya sokar. Allah bir insana hediye göndermeden önce önüne engel koyar ve arkasına hediyesini bırakır. İnsanlar bu engele isyan ettikleri için hediyelerini göremezler. Olur ki hoşunuza gitmeyen bir şey sizin için hayırlıdır ve olur ki sevdiğiniz şey de sizin için bir şerdir. Allah bilir de siz bilmezsiniz. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmektir. Eşleriniz sizi ahirette ebedi saadete götürecek köprü gibidir. Sevgi ve saygıyla bu köprüyü sağlamlaştırın. Hazreti Ömer radıyallahu anh. Dünyaya az meylet ki hür yaşayasın.
Dininizi iyi öğrenin, ona göre yaşayın. Yoksa yaşadığınızı din zannedersiniz. Eşler arasında tartışma olursa iki tarafta ateş olmasın, bir taraf su olsun ki sorun çözülsün. Bütün dostları gezdim, gördüm, dili muhafaza etmekten daha iyi dost göremedim. Bir kişinin dışında bütün insanların cehenneme gireceğini bilsem, o bir kişinin kendim olmasından korkarım. Bir kişinin dışında herkesin cennete gireceğini bilsem, cennete gidecek o bir kişinin de kendim olmasını ümit ederim. Ben Ömer Hançeri. Rabbim dualarınızı, dileklerinizi, iyi niyetlerinizi, yüreğinizden geçen her ne varsa bütün güzel şeyleri kabul eylesin inşallah güzel Allah'ım. Güzel niyetler, güzel dileklerle olur diyoruz hep. En güzel dua bir dostun bir dostuna habersizce ettiği duadır. Rabbim yüreğinizden geçen o dualarınızı kabul buyursun inşallah. Dualarınızda bizleri de unutmayın lütfen. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı dostlarınızla paylaşmayı. Her dostumuz bir dostunu kanalımıza davet eder, abone yaparsa bundan onur duyarım, şeref duyarım. Abone olduktan sonra lütfen bildirim almak adına yeni paylaşımlarımızla ilgili zili açmayı unutmayın lütfen. Rabbim her şeyin en güzelini sizlere nasip eylesin inşallah. Saygılarımla.